Arkadaşlar merhaba. Bugün size tanıtmak istediğimiz ürünümüz BİM'den iki hafta önce satın aldığımız Kiwi marka sensörlü sabunluk. Bu sensörlü sabunluğu biz iki haftadır kullanıyoruz ve e, yaklaşık yüzde doksan oranında memnunuz. Eksisini artısını birazdan size anlatacağım ama kesinlikle tavsiye ettiğim ürünler kategorisinde diyebilirim. Gelelim ürünümüzün ayrıntılarına. Çok bir teferruatı yok arkadaşlar. Ürünümüz zaten belli. Ben önce size enerji kısmından, yani pil kısmından bahsetmek istiyorum. Alt kısmında bulunuyor pil kısmı. Burada kapağı kolaylıkla açabiliyoruz. dört tane kalem pil olarak bizim bildiğimiz üç A pille çalışıyor arkadaşlar. Kolaylıkla da kapağı kapattıktan sonra hemen şu üst kısmında gördüğünüz yerde zaten açma kapatma yeri var. Bunun üzerine şeffaf bir kapla kapatmışlar. Çok mantıklı bence. Su gelme ihtimaline karşı. Açıp kapatma kısmını buradan yapıyorsunuz. Daha sonra ürünümüzün hemen yan tarafında şu bölmesinde gördüğünüz yer hazne kısmı. Bu hazneye de şuradan ulaşıyoruz. Böyle kolaylıkla açılabiliyor ürünümüz. Açıldıktan sonra çok da basit şekilde koyabiliyorsunuz. Ben bunun içerisine şu an şeffaf bir sıvı sabun koydum. Tercihen istediğiniz renklerde tabii ki kullanabiliyorsunuz. Ee, ve istediğiniz herhangi bir renkte pembe, mavi, yeşil gibi renkleri kullandığınızda kendi ışık kısmı olması e, banyonuza ekstra bir güzellik katıyor. Bu görmüş olduğunuz yer zaten işareti var üzerinde. Elinize şöyle yaptığınız zaman, direkt altınıza, altına koyduğunuz zaman direkt akmaya başlıyor. Şu an kapalı olduğu için akmıyor ama şimdi size e, o kısmı da gösterelim. Alt kısmından hemen şuradan gördüğünüz yerden sıfırdan bire getiriyoruz. Ve daha sonra hemen bakalım. Gördüğünüz gibi kendisine ait bir ışık var. Şimdi devamlı olarak altında tuttuğunuzda e, belli bir süre sabun vermeye devam ediyor. E, bu size fazla gelebilir arkadaşlar. Ben kendim e, direkt tuttuktan sonra aşağıya doğru indiriyorum. Sensör beni görmediği için daha az sabun almış oluyorum. Ürünümüzün genel durumu bu e, sevgili arkadaşlar. Biz çok memnunuz ürünümüz üründen. Tek sıkıntısı, yani bunca artısına bir eksisi olacak elbette ki. E, pilinin biraz hızlı bitebiliyor olması. E, biz bunu iki haftadır e, kullanıyoruz neredeyse. Bir pil takımı değiştirdik. E, içerisin, içerisinden ses geliyor fakat sabun vermiyordu. E, biz değiştirdikten sonra e, pilleri gene eskisi gibi ilk gün aldığımız gibi çalışmaya devam etti. Tavsiyem şudur, kesinlikle tavsiye ederim. Daha iyi bir ürün bulursanız o da olabilir ama e, yetmiş seksen lira e, civarında olan bu ürün Tabii ki hepimizin ekonomik olarak daha iyi kullanabileceği bir üründür. E, alana, kullanmak isteyene hayırlı olsun diyelim. Videolarımızın devamı için arkadaşlar beğeni basıp abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.